Sevgili dostum, hoş geldin. Uzun zamandır beklediğiniz aslında, eee, bayağı da talebini görmüş olduğum, en azından sosyal medyalardaki geri bildiriminizden gece hayatı ile ilgili videoyu sonunda servise sunuyorum. Evet, ilk önce gece hayatı ile ilgili ufak tefek bir şeyler söylemek istiyorum. Eee, Tayland'da gezmiş olduğum dört şehir vardı. Bir tanesi Bangkok, bir tanesi, eee, Pattaya, biri Chiang Mai ve diğeri de Phuket. Her birinde ufak tefek gece hayatı etkinliklerine katılma şansım tabii ki oldu. Farklı farklı D J'lerin performansını görebilmek için Illusion'a özellikle gittik. Ee, diğer kulüplerden ya da Pattaya'nın genel eğlencesinden farklı olarak Illusion'da tamamen disco ve D J performansı ve dans şovları üstüne kurulu bir sistem var. Ee, dolayısıyla hani, e, seks endüstrisine ilişkin bir şey görmeniz mümkün değil içeride. Ama var olan dansçıların şovları çalışılmış, çoğu akrobasi şeyler girişiyor. Bir anda gece içerisinde iki defa konfetiler yağıyor. Siz dans ederken fıs diye böyle soğuk hava üflüyor bir yerlerden falan. Tam böyle aa, galiba müzik duruldu mu ne falan diye böyle etrafınıza bakınırken, ki sizi buna çağırıyor zaten. Bir anda böyle yukarıdan tepeden böyle akrobatik, e, dansçılar geliyor. Perdeden sarkanı da oldu bir gün. İşte bir gün böyle şu halkaların içerisinde akrobatik hareketlerle bizi böyle şaşırtan da oldu. Değişik konseptlerde uzay yürüyüşü yapanlar, takla atanlar, işte bacaklarını yüz seksen derece açanlar falan filan ve ağzımız düştü yani.
Fuck up this throwing up. My bitch the thotty, they curvy and grimy. They step on a nigga and make a deposit. They beat me up, Scotty. They always beside me. The Glock is behind me, boy, don't you remind me, bitch. Wait.
Açıkçası Illusion galiba Tayland'ın en iyi gece kulübü olmaya aday. Onun dışında Bangkok'ta tabii ki merkezi bir şehir olduğu için çok farklı yerlerde, çok farklı, e, her endüstrinin, her eğlence mekanının olduğu yerler bulmak mümkün. E, oralardan fazla çekim yapmadım çünkü yani Pattaya'da ve, e, Phuket'te yeterince fazla örnekle elimizde bir şeyler vardı ve bence çok daha güzeldi. Ee, üstüne üstlük Tayland'ı Tayland yapan yegane şeylerden bir tanesi işte gece eğlencesinin içerisinde seks endüstrisinin de olması. Yani diğer ülkelerden belki farklı kılan, e, unique bir şey de tabii ki Ladyboy'ların da oldukça bulunuyor olması. Yolda giderken birçok gördüğümüz hani Ladyboy için acaba kadın mıdır erkek midir diye böyle kafamızda soru işaretleri, işte, e, bahse girdiğimiz falan filan oluyor. Gerçekten anlamak mümkün değil çünkü çok güzeller. Bu çok <laughs> ayrı bir şey yani. E, fakat onun dışında eğlencenin, e, gerçekten farklı birçok varyantını görebildiğiniz, istiyorsanız hip hop kulübüne, istiyorsanız, e, elektro house müziklerin olduğu kulüplere, istiyorsanız işte go-go barlara, istiyorsanız canlı porno izlemeli, e, aktivitelerin olduğu şeylere, hepsine girebiliyorsunuz ve girdiğiniz yerlerde tabii ki işte, e, marihuana çerçevesinde ve bir de tabii bazı yerlerde, özellikle Phuket'te gördüm, diğer şehirlerde görmedim ama, e, mantar tüketimi de, e, yaygın. Ya bu ikisi üstünden endüstri de gayet hani büyümüş, bayağı legal bir şekilde, e, her köşe başında bir tekel bayisinden daha çok beachçi görebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, umarım gelecek videolarda da keyifle izlersiniz. Hoşça kalın.